Bugün de merceğimizi saç dökülmesi, saç hastalıklarına tutmak istiyoruz. Son yıllarda biliyorsunuz hem çevresel toksinlerin, çevre kirliliğinin hem de kullandığımız şampuanların, kimyasalların ve sağlıksız beslenmenin ve yoğun stresin sonucunda saç dökülmeleri çok çok arttı. Özellikle kadınlarda saç dökülmesinin çok arttığını görüyoruz. Ve bize başvuran hastalarımızda da kadınlarda saçların yoğunluğunun azaldığı, daha zayıf ve ince saçların görüldüğünü sık sık rastlıyoruz. Peki saç dökülmesinin nedeni nedir? Saç dökülmesinin nedeni biraz önce saydığım gibi aslında birçok neden var. Bunlardan bir tanesi çevre kirliliği, bir tanesi stres, bir tanesi uyku bozukluğu, bir tanesi yanlış ve sağlıksız beslenme, bir tanesi kullanılan şampuanlar, kremler, işte saçlara uygulanan boyama gibi ve bir takım işlemler. Peki saç dökülmesinde tedavi olarak neler yapıyoruz, neler yapılmalı? Öncelikle bir kan tahlili istiyoruz. Hastalarımızın D vitamininden tutun da çinkoya kadar, guatr testlerine kadar birçok parametreye bakıyoruz. Bunlara yönelik bir eksiklik varsa, yanlışlık varsa bunları düzeltiyoruz. Mesela D vitamini düşükse D vitamini başlıyoruz, çinko başlıyoruz, İçeriden takviyeler başlıyoruz. Peki başka neler yapıyoruz? Klinik ortamında biz saç dökülmesinde ozon tedavisi uyguluyoruz. Ozon tedavisinin saç dökülmesinde çok başarılı olduğunu gördük ve biliyoruz. İkincisi mezoterapi uyguluyoruz. Mezoterapi, küçük mezoterapi iğneleriyle içerisinde vitaminler, mineraller, peptitler olan ve yaklaşık 50 farklı maddeyi içeren özel solüsyonlarını saç köklerinin direkt içine vererek saç köklerini güçlendiriyoruz ve saçlı deriyi güçlendiriyoruz. Bunun dışında bir de PRP uygulamamız var. PRP'de sizin kanınızı alarak kanın içerisindeki büyüme faktörlerini ayrıştırıp onu saç diplerine uyguluyoruz. Yani yoğun büyüme faktörleri içeren kanın özel bölümünü saç diplerine uyguluyoruz ve bu şekilde yaklaşık 8-10 seans sonrasında %90 üzerinde hastalarımızda başarı elde ediyoruz. Peki başarı derken neyi kastediyoruz? Bir kere hastalarımızın saç dökülmesi neredeyse tamamen geçiyor. İkincisi, seyrekleşmiş alanlar daha da yoğunlaşıyor. Yani çıkmayan kökler çıkıyor ve ince saç kılları daha da kalınlaşıyor. Ve bu şekilde tedaviyi başarıyla sonuçlandırıyoruz.